İyiyim Hafize teyze, çok şükür.
Biz seni üzmüyoruz değil mi? Hani bizden yana bir üzgüntün yok değil mi?
Estağfurullah Hafize teyzem. Ne olacak ki?
Şimdi bu altın meselesinden biraz keyfimiz kaçtı da bizim. Sen onu hiç dert etme. Adam olacağız, ders alacağız. Sen onu kıyını düşünme hiç.
Estağfurullah Hafize teyzem. Ben hiç öyle düşünmedim.
Bana bak, gene de derdin olursa sen bana gel. Hiç çekinme mi kızım?
Olur Hafize teyze. Ersin, ne yapıyorsun?
Hiç öyle geçip dururdum.
Lan gelsin. Sen niye gelmiyorsun hiç bana? Gazak öreceğim, ölçü alacağım, Ersin yok. Beni bak lan, havalar soğuk. Giyiyorsun değil mi ördüğüm gazakları?
Giymem mi hiç Hafize teyze? Üstümde bir tanesi.
Doğru mu diyor kız Neşe?
Giymiş Hafize teyze. Hem de bir yakışmış, bir yakışmış.
E Neşe, sen yorulma gari yavrum, Allah razı olsun. Ersin beni eve götürür. Hem ondan gazak ölçüsü alacağım.
E, olur Hafize teyze.
Ne desin lan?
Buradayım Hafize teyze. Hafize teyze, sana bir şey soracağım emme. Kızmamız mı olmaz deme.
Söz veremem Ersin. Ne soracağına bağlı.
Süleyman abinin babasını soracaktım da ben. Nerede o şimdi? Nereye gitti?
Nereden çıktı lan şimdi Süleyman'ın babası? Ne yapacaksın sen?
Yani öyle bir merak ettim de ben. Hani bizim de babamız yok ya. Ondan ben üzüldüm de Süleyman abime. Hani temelli mi gitti? Yani döneceğim falan demedi mi?
Gitti işte. Bir daha ne bir haber ne bir mektup. Öldü mü kaldı mı diye sordurduk da... ölseden haberi gelir dedilerdi.
Bizim babamız gelmeyecek, biz onu biliyoruz da. Belki diyorum Süleyman abimin babası gelir. He?
Sizin babanız babadın. Bunda öyle babalık falan yok. Hem gelsen olacak. Ama sen diyeceksin ki şimdi gelmesini istemiyor mu? İstiyorum istemem mi? Böyle diyorum bir gelse de yakasına bir yapışsam da şu gözlerimin hesabını bir sorsam diyorum. Tek başına çocuk yetiştirmenin ne demek olduğunu böyle yüzüne yüzüne de bir çarpsam diyorum. Süleyman'ım, Süleyman'ımın hesabını bir sorsam diyorum. Yavrumun boynu hiç doğrulmadı garibanlıkta. Hiç yüzü gülmedi.
Emme gelmez o. Gelse ne olacak? Onunla bizim hesabımız bitmedi. Bizim hesabımız öteki dünyada olacak. Orada yapışacağım ben onun yakasına, orada. Orada yapışacağım ben onun yakasına.
Ah Hafize teyze, ben seni nasıl diyeceğim? Kocam şu tepenin altında nasıl söyleyeceğim?